Evet, değerli Art TV izleyenleri, bugün 2023 senesinin Kasım ayının 6'sı ve sonbaharın aslında sonbaharlıktan çıktığı bir mevsimi idrak ediyoruz. Çünkü küresel ısınmanın tesirlerinden ötürü ayların iklim özelliklerinin adeta kaydığını, birinin özelliğinin diğerine geçtiğini aslında gözlemleyerek ve tecrübe ederek biliyoruz. Eğer bu biliş bir meşru biliş ise belki de tecrübemiz bizi yanıltıyor olabilir. Veya bu bir arızi, geçici bir şey olabilir. Bilmiyoruz. Ama böyle bir şeyin olduğunu daha ziyade sezerek biliyoruz ve tecrübe ederek biliyoruz. Ama mevsimlerin mevsim olduğu dönemde küresel ısınmanın henüz olmadığı, ozon tabakasındaki yırtığın henüz açılmış olmadığı dönemlerde var idi. Ve tabii bu kadar eski değildi o dönemler. Aslında belki de bir 100 yıl öncesi veya bir 200 yıl öncesi belki de iklimin, mevsimlerin ve tabiatın dengesinin daha makul olduğu, baharın bahar gibi olduğu, güzün güz gibi olduğu, yazın yaz gibi olduğu, kışın kış gibi olduğu dönemlerde varmış. Nitekim mevsimlerle ilgili yazılan şiirleri ve onların poetikasını düşündüğümde aklıma ilginç fikirler tabii geliyor. Bu poetika numunelerine bugün değinmek istiyorum. Sonbahar deyince aklıma, şuuruma diyelim, şuuruma ilk intikal eden şiir Yahya Kemal Beyatlı'nın sonbaharla ilgili yazmış olduğu ve herkesin aslında belki şuuruna ve şuur altına işlemiş bazı şiirler vardır ama onun haricinde de pek çok şairin Türkçe'de sonbaharla ilgili şiir yazdığını da biliyoruz.
Şimdi benim bugünkü niyetim bunlara, bu poetika numunelerine bir başka perspektiften bakarak onları yorumlamaktır. Ama önce bir hafıza alıştırması babında belki bilmeyenler de olabilir, bilenler unutmuş olabilir ama sonbaharla ve İstanbul'la, İstanbul'daki sonbahar ve oradan hasıl olan izlenimleri yoğuran bir poetikayla yazılmış şiirlerin içinden benim aklıma gelen en akılda kalan örnek Yahya Kemal Beyatlı'nın Eylül Sonu resmi adıyla bilinen ama aslında halk arasında Kanlıca'nın İhtiyarları diye de bilinen ama resmi ismi Eylül Sonu olan şiiri. Şimdi öncelikle şunu bir dinleti haline getirelim kanalımızda. Daha doğrusu yapılmış zaten bu. Bunu Art TV'ye iktibas edelim. Eğer bir mahsur yoksa, telif hakları gibi bir şey yoksa ki YouTube böyle durumlarda YouTube'un sistemi işte siz falanca telif hakları kanunun şu maddesini ihlal ettiniz. Dolayısıyla size bir ihtar veriyoruz diyerek bazı şeyleri kısıtlıyor. Ama tabii böyle bir anlayış modern dünyadaki telif hakları müdafasına uygun olursa bile bizim sağduyumuza uygun değil. Şimdi İstanbul'un poetikasıyla ilgili ve halka mal olmuş, herkesin şiir defterlerine yazıp geçirdiği bir şiire biz niye telif hakkı mefhumunu yakıştıralım? Şimdi orada mesela bir sitede Kız Kulesi'nin imgesi var. Kız Kulesi'nin imgesi gösterilerek Yahya Kemal Beyatlı'nın Eylül Sonu şiirini bir spiker okuyor. Şimdi böyle bir şeyde dahi biz eğer merkezi okyanus ötesinde olan bir teşkilatın telif hakkı ihtarıyla irkiltiliyorsak burada bir tuhaflık var diye düşünüyorum. Şimdi neyse onu aktaralım.
Günler kısaldı. Kanlıca'nın ihtiyarları bir bir hatırlamakta geçen sonbaharları. Yalnız bu semti sevmek için ömrümüz kısa. Yazlar yavaşça bitmese, günler kısalmasa. İçtik bu nadir içkiyi yıllarca kanmadık. Bir böyle zevke tek bir ömür yetmiyor yazık. Ölmek kaderde var, bize ürküntü vermiyor. Lakin vatandan ayrılışın ızdırabı zor. Hiç dönmemek ölüm gecesinden bu sahile, bitmez bir özleyiştir, ölümden beter bile.
Şimdi öncelikle bu şiiri işittirdik. Şimdi şiiri ben buradan defterime kopya ettim. Şiirin benim kopya ettiğim versiyonu da şu. Bir de ben okuyayım şunu. Eylül sonu. Günler kısaldı. Kanlıca'nın ihtiyarları bir bir hatırlamakta geçen sonbaharları. Yalnız bu semti sevmek için ömrümüz kısa. Yazlar yavaşça bitmese, günler kısalmasa. İçtik bu nadir içkiyi, yıllarca kanmadık. Bir böyle zevke tek bir ömür yetmiyor yazık. Ölmek kaderde var, bize ürküntü vermiyor. Lakin vatandan ayrılışın ızdırabı zor. Hiç dönmemek ölüm gecesinden bu sahile, bitmez bir özleyiştir, ölümden beter bile. Yahya Kemal Beyatlı'nın pek bilinen, daha ziyade Kanlıca'nın İhtiyarları ismiyle bilinen ama aslında resmi ismi Eylül Sonu olan şiiri. Şimdi Eylül Sonu denilince ve Eylül'ün aslında Güneş Saati denemelerinden de görerek nazari olarak bildiğimiz üzere ve Kanlıca'nın ihtiyarlarına atıfta bulunmaksızın da bilebilme imkanlarını bize matematiğin ve geometrinin bir uygulamasının verdiği bir bilgiyle bilerek ve Kanlıca'nın ihtiyarlarına günlerin kısaldığını sormaya ve onların malumatlarını bize lütfederek Günlerin kısaldığını biz aslında gölgelerin ölçüsünün uzamasından anlıyoruz. Onları da cetvelle ölçerek biliyoruz. Şimdi öncelikle benim aklıma bu güneş saati ve gölge iz düşümleriyle uğraşan, bu konuda denemede bulunan bir kişi olarak buradaki bilginin kaynağı meselesi geliyor. Biz bunu nereden biliyoruz? İlk cümle, günler kısaldı. Peki nereden biliyoruz biz bunu? Aklıma ilk bu geldi. Şimdi günlerin kısaldığını biz ölçerek bilebiliyorsak ve bir ihtiyara, bir bilene sormaya lüzum hissetmeden bilebiliyor muyuz? Fakat Yahya Kemal ikinci cümlesinde bilginin kaynağı olarak Kanlıca'nın ihtiyarlarını sezdiriyor bize. Şimdi günlerin kısaldığını biz Kanlıca'nın ihtiyarlarına, bir patriarkiye atıfta <laughs> bulunarak biliyoruz. Kanlıca'nın ihtiyarları çünkü daha önce tecrübe ettikleri sonbaharları, geçmiş, mazide kalmış sonbaharları bir bir, burada bir de matematiksel bir şey var, bir bir hatırlamaktaymış. Her biri kendi zihni tasavvurundan, hafızalarından üreterek hatırlıyor. Şimdi ilginçtir. Demek ki günlerin kısaldığını bu izlenimci şiirin poetikasında Yahya Kemal bu malumatı bize Kanlıca'nın ihtiyarları ne atıfta bulunarak bildiriyor. Şimdi <laughs> hiç bilmiyorum böyle bir yorum yapılmış mıydı bu şiire ama peki başka, tam Kanlıca'nın ihtiyarları, köyün mahoası bir takım şeyleri hatırlayarak bilebilir. Böyle bir malumat gayri muteber olmaz, gayrimeşru olmaz. Onun da meşru olabileceği şeyler vardır. Ama günlerin kısalması gibi nesnel bir olguyu ve ölçülebilir bir olguyu biz başka usullerle bilemez miyiz? Şimdi bir defa günlerin kısaldığını biz gölgelerin boyunu ölçerek, bunu gölgeyi veren çubuğun boyu ile nispetleyerek bir nispetler veya ahenkler bütünü kurarak trigonometrik hesapları, matematiği bu konuya tatbik ederek bilemez miyiz? Şimdi görüyoruz ki bilimle bu konuya yaklaştığımızda günlerin kısaldığına dair malumat veya bilgi bir saate, bir zaman ölçer düzeneğine dahi lüzum kalmadan gölge ölçüleriyle gölgeyi ölçülebilir kılarak ve bunları tatbiki matematik ve geometrinin usulleriyle işleyerek bilinebiliyor. Nitekim Yahya Kemal'in yaz özlemini burada sezdirdiği gibi yaz gün dönümünde, yani 21 Haziran civarında bir hayli kısa olan gölgelerin sonbahar ekinoksu hattına doğru vardığını ve muhtemelen daha denemedik ama kış gün dönümünde, yani 21 Aralık sularında diyelim, çubuğun dikili durduğu noktaya o sisteme göre nispeten en uzak konumuna doğru taşınmış olacağını biz matematiksel bir takım bayağı kesirlerin yazılabildiği, trigonometrik hesapların yapılabildiği, bunların eşitsizliklerle kıyaslanabildiği bir dizgede bilme imkanına sahibiz diye düşünüyorum. Şimdi bu poetik olan malumatı halal getirmez. O ayrı bir biliştir. İhtiyarlara sorarak, bilge kişilere sorarak, bilgi adamlara sorarak bir şey bilmek de bir usuldür ama bir de bilimsel usul vardır.